Ada. Ada üzme kendini ne olur bak ben seni böyle görünce çok üzülüyorum.
Yok yok teyze. İyiyim ben, iyiyim. Bir şey yok. Benim sadece sinirlerim bozuldu. Ama ben bunu Tuğçe'nin yanına bırakmam. Burnundan fitil fitil getireceğim.
Boş ver ya bırak uğraşma şunlarla Allah'ından bulsun. Hem böylesi belki senin için daha hayırlıdır. Ha?
T- teyze, ben seni burada bıraksam olur mu?
Kız niye eve gitmiyor muyuz?
Yok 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 ben biriyle buluşacağım.
Kiminle buluşacaksın?
E, teyze anlatırım sonra. Sen teyzeme, enişteme işten ayrıldığımı söyleme, tamam mı?
Hayır ne yapmaya çalışıyorsun bir anlasam.
Anlatacağım teyze, anlatacağım diyorum sana. Hadi söz ver bana, söylemek yok, tamam mı?
Tamam.
Hadi burada duruyorum şimdi.
Bak başını belaya sokmayacaksın. Canını sıkacak bir şey yapmayacaksın. Söz ver bana.
Söz teyze. Başkasının canını çok fena sıkacağım ama.
Kız sen ama şimdi böyle söyleyince benim içim rahatlamıyor ki.
Hadi teyze tamam. Akşam görüşürüz.
Söz ver bana. Hı. Hadi.
Alo?
Efendim Evren. Sorma sorma.
Zafer amca.
Ada kızım. Merhaba yavrum, nasılsın?
Hoş geldin Zafer amca.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Geç otur. Sesin çok bir tuhaf geliyordu. Merak ettim, bir şey de söylemedin. Vallahi yüreğim ağzımda buraya geldim. Hayırdır?
Zafer amcacığım seni böyle apar topar çağırdığım için çok özür dilerim. Ama yardımınıza ihtiyacım var.
Tabii tabii, bilsem nasıl yardım edeceğimi seve seve. Nedir mesele?
Bora beni işten kovdu.
Nasıl olur? Seni istemeye geldiğimiz gün, yani sana evlenme teklif ettiği gün kovmadı da şimdi mi kovdu? Ne oldu peki?
Uzun uzadıya anlatıp canınızı sıkmak istemiyorum Zafer amca. Tuğçe desem yeterli olur mu?
Ah, evet evet yeter yeter. Tuğçe deyince anladım. Ah Tuğçe ah. Peki ben nasıl yardımcı olabilirim?
Beni işe geri döndürebilir misiniz? Bu iş benim için çok önemli Zafer amca. Her şeyden önemli. Yaparsınız değil mi?
Vallahi adacığım bu çok zor. Nasıl yapacağım bilemiyorum. Çünkü Bora işine karışılmasını hiç sevmez, hoşlanmaz bundan. Nasıl yardımcı olacağım bilemiyorum. Hatta o video meselesinde bile yardımcı olayım dedim de kabul etmedi. Nasıl yardım edebilirim acaba?
Zafer amcacığım, sizi zor duruma soktuğumun farkındayım. Ama yaparsanız bir tek siz yaparsınız. Sizden başka çalacak kapım yok benim.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.